Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi beş. Sultaniye üzümler bakın ee, tatlanmaya başladı artık. Bunlar Temmuz'un yirmisine doğru bizim burada hasat edilmeye başlar. Hatta daha erken de olabilir. Üzümler, taneler artık e, tatlı su yürümeye başlamış. Tatlanmaya da başlamış yani. Tadına bakıyorum şu an. Yavaş yavaş tatlanmaya başlamış artık üzümler. Dediğimiz gibi bunlar sofralık üzüm. Bu bağ komple böyle sofralık üzüm. Yapraklarında hastalık yok arkadaşlar. Bunların geriye kıvrık diye bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Bunlarda hastalık yok. Sultaniye üzümün yaprağı bu şekilde olur. Sofralık üzüm bu. Yani böyle hastalık falan değil. İçinde bazı böyle bağlarda üzüm seyrek olsa da mahsulü yine de güzel yani bu sene. Yani o kadar soğuk oldu, dolu oldu vesaire oldu. Ona rağmen Allah'a bin şükürler olsun. Yok denilecek kadar değil olmasa da üzüm yine de güzel.